Evet arkadaşlar, bugün kış geldi ve hayvanlarımıza yal vermeye başladık. Babam yapmaya başladı yallarını. Hava yağmurlu, hayvanların içini su sıcak tutsun. Bunlar da yalı yaptığımız kemiklerin suyu.
Orada ciğer de var bak yavrulara.
Bu ciğer de bebişlerimizin.
Bu yağmurda bu kadar uğraş, ondan sonra millet senden bedava köpek istesin.
Bir şey diyemiyoruz. Babam güzelce karıyor şu an.